Evet arkadaşlar, videomuzun başlangıcında geçen çarkta batmıştık. Orada birazcık arttırma kağıdı, efsun falan geldi. Ben de düşündüm, sordurdum. En mantıklı Zodyak yay ya da hançer dediler. Ben de Zodyak yaya efsun atacağım. Şöyle iki efsun, iki ondan çekek. Zaten bir halt gelmeyecek de. Hani gelmese bile aynı fiyattan pazara atarım. İllaki gider. Hatta şöyle sizlerle beraber bakalım. Bakın 5 tane efsun testesi var. 4 tane arttırma kağıdı. Hatta bir efsun çeşidi daha vardı. Aha buradaymış. Bunlar şimdi ayrılıyor mu? Güzel ayrılıyor. Şöyle birazcık totem bir yapacağım. Bunun bir önemi yok. Yalnız gelmeyen gene gelmiyor. Şöyle yapalım. Seni de şöyle. Bunlar ayrılıyor mu? Ayrılıyor. Bir de şu 3 saniye bir saçmalığı çıktı. Tamam. Şunu da şöyle. Şimdi bu iki efsun bir yayımız. Şöyle bir alalım. Geçti güzel. Geçti güzel. Yine geçti çok güzel. 5. efsun küremiz yok. Hepsini tek attık. Şimdi 40 ort 10 dereceye ben razıyım. İlk normal efsunları bir atalım. Birinciye attım 6-5 çöp. İkinciye attım 13 ortmuş. Bir an 43 gibi geldi gözüme. 6. Dördüncüye attım 5. Şunu en son atak. Şunu atalım. 5 ort ıvır zıvır cart curt. 5 ort 10 yarı 10 hayvan. Mükemmel gidiyoruz. 18 ort. Tamam, en azından 18 ortu da gördük. Gelmedi. Sonuncuyu atıyorum. Tık. Tık. Hadi lan. Para kazandır bize. 21 ort geldi arkadaşlar. Yani sizin anlayacağınız çöp geldi. Direkt şuradan aldığım fiyata atıyorum. Pazarımızı açıyoruz ve devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi cadıyı kesmeye çalışıyorum. Hatta şunları da basayım. Normalde bunları metin hasarı için kullanacaktım ama kısmet burayaymış. Şu anda enerjiyi ıvır zıvır komple bastım. Muhtemelen tek başıma <laughs> kesemeyeceğim. Çünkü soykaçanlı zırt bir fullüyor. 345 diye bir arkadaşla tanıştık. Onunla inşallah keseceğiz. Hatta şöyle sizlerle beraber keselim. Canını fullemese kesmesine keseceğim de gene iyice vuruyorum. Ben beğendim. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Devam.
Evet arkadaşlar, hemen manzara testi yaparken böyle bir manzarayla karşılaştım. Belki eğlenceli olabilir. Çok keyifli bir 2 tane var. Oldu kötü. Bakın şimdi gelen suratını iyice bakın. Komple kötü geldi. Ama adamın şuraya bakın. Böyle beleş bir şey istemiyor. Sıfır maşallah. Bir adam yok. Taşlar Beceri kitabı 1. Ondan sonra cema 2 tane daha beceri kitabı olması lazım. Beceri kitabı 2. Ha bir tane de şurada var. Çöp 3. Üçü de çöp çıktı. Maşallah bayağı da bir iyice kesmişik ha. Hayırlı uğurlu olsun. Kafamın tasını edeyim. Nazarı taktım. Hırsız eldiveni çıkarır dedim. Pezevenk sırlar yüzünü çıkarmış. 36 oldu. <laughs> Büyü bozuldu daha. Neyse sağlık olsun ya, yapacak bir şey yok. Cana geleceğine mala gelsin. Daha dikkatli olurum. Evet arkadaşlar, şimdi bu kolları bir hafta önce mi ne çektiydim. Artık açma zamanı geldi. Bunun güzel yanı, hani bunu TS Market'ten aldığınızda bu Cor Dragonis Ham diyor. Bunun indirim olmuyor ama ametist de içinden çıkabiliyor. Şöyle gösterecek olursak. Marmara'da şu an ametist antikaların tanesinin ne kadar 8 won'dan yukarı bir fiyatta da. Ben şunları şimdi toplu bir açayım. Yaklaşık 4, pardon 4000 değil, 3000 3200 tane var. Ender'e falan bir atayım. Antika'ya atarken Allah izin verirse inşallah tekrardan ben kayda girerim. Evet, şimdi arkadaşlar pazarda bitmiş. Şöyle bakalım toplam satışa 17 won 202 M ve çoğu şeyde duruyor. Bunlar mecbur şimdi toplayacağız. Yoksa bir 7 günlük geçen offline pazar çıkar dedim. Yoksa onu aktif edeceğim. Şöyle bir yapalım. 17 won 202 M. Allah bereket versin. Devam. Umarım tekte geçer de bizi uğraştırmaz ya. Hadi Seyis amca ya. Daha işe gidecek. Vay vay. Daha şimdiden böyle ediyorsa ileride tüm adam ağlatacak. Arkadaşlar Azerbaycan diye bir kardeşimiz selam gönderecekti. Aleykümselam. Buradan da sana selam olsun kardeşim. Millet tabi edin. Marmara'da yayıncı kalmadı artık. Takip demiş. Kendisi beni hem takip ediyormuş hem de videolarımı izliyormuş. Kendisine çok teşekkür ederim. Buradan da tekrardan Azerbaycan'a selam olsun inşallah. Evet arkadaşlar, ilk turun simyalarını bitirdik. Allah'a şükürler olsun. Hepsi şöyle hazır. Mecbur artık antikaya atacağım. Basamıyorum yoksa.
Burası tüm hazır. Şöyle sizlerle beraber başlayacağız. Her simyadan deneyim ben birer tane. Ondan sonra kaydı hızlandıracağım. Elmas aldık. Yakut yandı. Yeşim yandı. Safir yandı. Grena geçti. Onyx yandı. Ametist bu da yandı. Ben şimdi bu kaydı hızlandırayım arkadaşlar.
We used to look up at the sky and wonder at our place in the stars. This is the world you've made yourself. Now you have to live in it. The end is in our sights.
Evet, şimdi toplamda arkadaşlar bitti şu an. Toplamda bakacak olursak elmas 9 tane geçmiş. Yakut 9, Yeşim 11, Safir 10, 12, 13, Grena 10, Onyx bayağı bir yağmış. 2, 4, 6 tane. Ametist 8, 10, 12 tane. Bunları hemen pazara bir koyalım. Sonra devam ederiz inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi hesap kitap yaptım. Şöyle sizlerle beraber bir toplayacak olursak. Bir yandan da not defterini açıyorum. Elmas'tan 18 won gelmiş. Yakut'tan 27 won. Yeşim'den 9,5 won. Safir'den 11 won. Grena'dan 8,5 won. Onyx'ten 6,5 won. Onyx fena patlattı. Ametist'ten de 109 won. Toplam ellemi de biz koyak. Pardon, 189 won ellem para kazanmışız. Bunun hadi 2,5 won'unu neydi onun adı? Şu simya basmaya harcasak 187 won falan para kazandık. Maliyetimiz 2 won belki vardır, belki yoktur ama ben gene 2,5 won indim, düzledim. 187, 190 won para kazanmışız. Toplam 3000, yanlış hatırlamıyorsam 3200 tane mi ne kor vardı. Daha hala 850 tane var. Yani günlük 200 tane 400 tane açıyorum. Bazen üşeniyorum, açmıyorum. Çünkü artık insan iğreniyor yani. Sabahtan akşama kadar kor aç. Bunlar açması var, basması var, geçmesi, yanması var.
Var Allah var. Yani çok meşakkatli bir iş. Kaldı 850. 187 won para kasmışız. Ben bunları az sonra tekrardan pazara atacağım. Hatta şöyle sizlerle beraber bir pazar bir kontrol edelim. 7 günlük offline pazar açtıydım. Yaklaşık 1,5 gün olacak. 45 won 169'a. Güzel. Çoğu şey satılmış. Zen fasulyeler, şu para eden şeyler. Şunu hemen bir çekelim. Tık. Onun dışında kıytırık beceri kitapları var. İşte bunlar da hala duruyor. Şu soyka kolye bir gitmedi lan. En sonunda atacağım yere o olacak. Sen fasulye kalmış bir paket. Ben şu pazarı kurayım, tekrardan kayda girerim arkadaşlar. Şu para etmeyenlere neydi basalım ya biz direkt arkadaşlar. Batarsak da batarız. Birazdan neydi geçerse belki paraya ekstradan para ekleriz. Şunu da geçir. Güzel. Mitsi'ye atmayacağım. Safirleri de basacağım. Çünkü bunların ettiği 80-85'en falan. Tabi şu anda zarar ettik de. 4 kere yaktı. 5 kere yaktı. Subhanallah, çok güzel. Yani 5'te 1 almak çok güzel yani. Şu an zarar ettik. Aman olsun ya. En azından denedik. Yeşimleri de basacağım. Şöyle 2, 3 yandı. 4, 5 çok güzel. Elmas pazar attık, yakut attık, yeşim bastık, safir bastık, grena bastık, 10x'de basalım. Hadi be 10x. Maşallah bunu da yak. Allah'ını seviyorsan yak. Çok güzel. 5'te mi 6'da 0. Seni trilyon vesaire basmam. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Devam. Evet arkadaşlar, şimdi tüm simyaları pazara attım. Kişisel dükkan açık yönet. Sonradan bir 3 tane antika sınıfını efsanevi atladık. 4 ton gibi bir zararımız var. Olsun, önemli değil. Betere de var. Şöyle kişisel dükkan açık yönet. 5 gün 22 saat 15 dakika. Şöyle gördüğünüz gibi hepsini pazara attım. Benden alışveriş yapmanız itina ile rica olunur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bu da son tur. Artık kor mor bitti. Antikaya atmaya başlıyor. Bundan önceki elde 183 won kazandıydık. 187 idi de ben 4 won zarar ettiydim. Şöyle sizlerle beraber basalım. Maşallah bayağı bir yaktı. Gelelim Yahuda.
Hadi oğlum, bol bol geçme ümidiyle. En azından parasını çıkart. Ben bunları bir açayım arkadaşlar. En son hesap kitap yapar, pazara attığımda tekrardan kayda girerim ben. Evet arkadaşlar, toplamda hesapladım. 3200 kordan 271 düz hesap 270 won para kasmışız. Aslında 275 falan olurdu da yahtı simyaları. 270 won. Allah bereket versin. Allah'a emanet olun.